Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle çok güzel, hepimizin beğeneceği şık bir modelle karşınızdayım. Gerçekten çok güzel bir model ve hepimizin yapabileceği güzel, şık bir modelle karşınızdayım. Şöyle iki sıradan oluşan güzel, tatlı, e, hoş bir model. Bu modelde özellikle eskilerde, seksenlerde, doksanlarda çok yapılan bir model. Özellikle annelerimizin beğendiği bir model ve ben de bu modeli çok beğeniyorum. Farklı e, versiyonları da sizlerle paylaştım. Bugün de değişik bir e, şekilde paylaşacağım ve şöyle güzel bir angora iple yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Şöyle hemen ipimi de kenara alıyorum ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle hemen biraz zincirlerimi de çektim. Bu şekilde şöyle hızlıca zincirlerimi çekiyorum. İpimi doladım ve hemen şöyle zincire batarak şöyle hemen videomu da bir netleştireyim hanımlar. Evet. Şimdi yaptım zincirlere tek tek trabzan yapıyorum. İkili trabzan. İpimi doluyorum. Bakın zincire batarak şöyle iki de kapatıyorum. bir, iki. Şimdi yaptığım zincirleri şöyle tek tek trabzan, hızlıca trabzanlarımı tamamlıyorum hanımlar. Daha önce yaptığım modelde şöyle farklı bir lastik modeli yaptım. Şimdi burada model anlatımı için ikili trabzan yapıyorum. Siz de farklı lastiklerin üzerine de yapabilirsiniz.
Evet. Şöyle trabzan sıramı tamamladım. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Ve hemen kenar trabzan önce yapıyorum. Şöyle zincirle beraber dört tane kenar trabzanım var. Şimdi ipimi doluyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü trabzana batarak şöyle hemen bir, iki, üç, dört. Bu şekilde dört trabzan çektim. Bir zincir çekim, ipimi doluyorum ve hemen bakın yanındaki trabzanın tepesine batıyorum ve bir, iki, pardon, bir değil ikincisine batacağım. Bakın bir değil, bakın ikincisine batıyorum. İkinci trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hemen ipimi doluyorum ve bir, iki, üç, dört, dört ve beş. Beşinci trabzana batarak bir, iki, üç, dört. Hemen bir zincir çekiyorum ve tekrar bir değil ikincisine battım. bir, iki, üç, dört. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci şöyle trabzana batıyorum. Önce dört tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi dolayarak bakın bir değil ikincisine battım. Hemen bir, iki, üç ve çapraz dördüncü trabzanımı da yaptım. Şöyle tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve kenar trabzanı yapıyorum. Kenar trabzanımı tamamladım ve ilk sıram bu şekilde hanımlar. üç zincirimi çekip döndüm. Hemen trabzana batıyorum ve bir, iki, üç zincirimi çekip bakın burada bir tane zincir çekmiştim. Hemen zincirin içine battım. bir, iki, pardon burada şimdi ikinci sık iğneyi yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen bakın tekrar ortadaki zincirin içine battım. bir, pardon önce bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. üç tane çektim, sanki az oldu. O yüzden dört tane zincir çekiyorum. iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen kenar trabzanı yapıyorum. Şimdi kenar trabzanımı tamamladım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Önce kenar trabzanımı yapıyorum ve ikinci sırama geçiyorum. Evet, kenar trabzanlarımı tamamladım. Hemen ipimi doluyorum. Bakın burada iki tane sık iğne yaptım. Bir değil ikinci sık iğnenin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. Şimdi bir tane zincirimi çekiyorum. Tekrar bakın bu sefer ikinci sık iğnenin içine de batıyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. Bir değil ikinci sık iğnenin içine girdim. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekip ipimi doluyorum. Bakın tekrar dönüp ikinci sık iğnenin içine dönerek bir çapraz atıyorum. iki, üç ve dört. Evet. Evet hanımlar, modelim bu şekilde iki sıradan oluşan, bakın çok güzel, şöyle hoş bir model oldu. Evet, bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Ben sizler için tabii ki bir ön hazırlığımı yapmıştım. Bakın şöyle lastik modelim de kanalımda mevcut. Baştan sona kurulumu da bu şekilde. Bakın ne kadar güzel, hoş bir model. Bence her türlü ipe de her türlü renge de yakışacak hoş bir model sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Evet, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili dostlar, değerli hanımlar. Buraya kadar da dinledip izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.